Evet, bugün plaja gidiyoruz. Yaşasın. Gerçekten çok özlediğim bir yer. Bir haftalık yoğun yağışlı bir dönemin ardından ilk güneşli gün, en azından meteoroloji bize öyle söylüyor. Sörfçülerce ünlü bir plaja gidiyoruz.
Bom dia, Vini.
Good morning.
Good morning.
Bom dia. Sozinha, tipo, a
Bu beach bize yaklaşık 7 kilometre uzaklıkta, yani bir 10 dakikalık mesafede ve gitmesi keyifli bir yolu var.
Na Europa eu não conheço. Porque eu namorei a prima da G primeiro, né? Antes de eu namorar a G, eu namorei essa.
Beach'in girişine yaklaştığımızda bu kadar çok araç görünce biraz şaşırdım. <laughs> Bu kadar fazla insanın sabahın köründe sörf yapmaya geldiğini düşünmemiştim. Ama harika bir spor yani. O yüzden neden <laughs> beklemediğimi bilmiyorum.
What is this beach name?
Engenhoca Beach.
Engenhoca.
What?
Engenhoca.
Engenhoca. Ah, Engenhoca Beach. <laughs>
Burada okuduğum ve dinlediğim kelime kesinlikle birbiriyle tutarlı değil. Engin Hoca okuduğumu yemin edebilirim. Ama tabii ki bunun bir sörfçü bir Engin Hoca'yla ve burayı keşfetmesiyle bir alakası yok. Engenhoca bildiğiniz şeker kamışı demek. Yani burası da şeker kamışı tarlalarının olduğu bir yer. O yüzden Sugar Mill ya da Engenhoca diyebilirsiniz. Böylece size tam olarak bu plajın nerede bulunmuş olduğunu da göstermiş oldum.
Hadi bakalım. Terliklerimle hiç uyumlu değilim yani. Buraya geleceğimizi bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu.
Yavaştan nehrin sesi de yükseliyor bir yandan. Ormanın tam ortasından bir nehir akıyor okyanusa doğru ve aktığı yerlerde de küçük küçük şelalecikler oluşturmuş durumda. Çok hoş bir görüntü, çok hoş bir ses.
Demais, já. Eu fiz por alguns anos.
Esse mar aqui, mano, que ficou uma hora mesmo.
É muita largura.
Ve böylece <laughs> Sörfçülerin saatinde gelmiş olduk. Evet, sadece sörfçüler. Hava soğuktu ama şu an o kadar soğuk değil. Şimdi anlıyorum neden erkenden geldiklerini. Zaten geç gelseler güneşin altında saatlerce çok kötü yanarsın yani. O yüzden en uygun saat.
Oh, gözüme hemen şeker kamışının fiyatı çarptı. 10 reais.
İşte o nehir buraya bağlanıyor. Bence çok hoş. Bence çok hoş.
É a hora. É a hora, né? É a hora da ceia. Valeu, bom dia pra ti.
Karşıya geçmenin tek yolu. My gosh. So goddamn cold.
Oh. Burası bana kendimi Brezilya sahilleri kartpostalının içindeymişim gibi hissettirdi. Sabah sabah <laughs> böyle bir güzelliği görünce bir anda gerçekten çok heyecanlandım, nutkum tutuldu.
Çok iyi görünüyor.
Buraya daha önce gelmiştim ama sabah gelmemiştim. Uzun süreliğine gelmemiştim. Başka bir gezi sırasında bir süreliğine uğramıştık buraya da, bu beach'e de.
Tanrım. Çok hoş. My gosh. Boş <laughs> yerler. Gerçekten surf yapmak için en uygun yer olabilir. Hem çok derin değil. Dalgalar daha sakin. Yani hiç bir tecrüben yoksa da bence iyi bir eğitim yeri diye düşünüyorum. Kayalıklar uzak, geniş bir sahil. Nasılsın ya?
Vini şimdi bizden ayrılıyor. Karşıdaki kayalıkların altına doğru gidiyor. Oradaki akıntıyı kullanarak dalgaları geçip sörfe başlayacakmış. Saat 11 oluncaya dek biraz güneşlendim. Çünkü güneşin en zararsız olabildiğince en zararsız olduğu zamanlar saat 12'ye kadar. Maksimum 12'ye kadar. Bu zamana kadar bronzlaştım, bronzlaştım. Bronzlaşamadım. Artık bir sonraki plaj gezisine kadar hayatıma beyaz olarak devam etmek zorundayım. Tam bu saatlerde birazcık yukarıdaki tepeleri keşfetmek istediğim için yukarı çıkmıştım. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Sahilin diğer ucunda küçük bir büfe var.
Genelde buradaki sörfçülerin gidip dinlendikleri, bir şeyler içtikleri bir yer. Winnie de orada büyük olasılıkla ya da şu an dalgalarla boğuşuyor. Gidip onu orada görmeye çalışacağız. Sahilin bu tarafını bitirdiğimize göre artık o tarafa doğru gidebiliriz. Belki ben de birkaç artistik sörfçü hareketi yakalarım diye umut etmiştim ama çok uzaktalar. Küçük nokta gibi gözüküyorlar o kadar. Belki ilerleyen videolarda biraz daha yakından çekim yapma fırsatım olur. Ama biraz yakınlaşmak istedim. Hem de dalgaları yakından göstermek istedim size, böyle hissetmeniz açısından.
Okay.
İşte size sözünü ettiğim büfe ekranın sol tarafında.
Cool.
Bu kayalıkların hemen üzerinden devam eden bir patika var. 4 farklı beach'e gitmenizi sağlıyor bu patika.
Okay. Bugünlük bu kadar. Hoşça kal Beachy.
İlkbahara girmiş olsak da okyanus bugün biraz soğuktu. En azından bana göre. Sabah daha çok, öğleden sonra biraz daha iyiydi.
Gerçekten çok soğuk.
Evet millet, dağılmadan size göstermek istediğim son bir şey var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ben bu görüntüyü ilk gördüğümde kendimi gerçekten distopik bir dünyanın parçasıymış gibi hissettim. Orada size net göstermeye çalışıyorum. Biraz su buharı kaçmış kamerayla koruyucusu arasına. Öğrendiğim kadarıyla bu inşaatın yapımı çevrecilerin baskıları sebebiyle durdurulmuş. Eylemler yapmışlar. Buraya inşaat yapmayın, otel dikmeyin diye. Valla bu orman iyi ki Türkiye'de değil. Muhtemelen son 20 yılda 5 kere yanmıştı. Birçok kez otel yapma teşebbüsünde bulunulmuştu. Muhtemelen başarmışlardı. <laughs> Yani biz bu yapımı durduramazdık arkadaşlar. Ama buradaki insanlar bir araya gelip bu inşaatın yapımını durdurdukları için, ormanı korudukları için gerçekten saygı duyuyorum. Bir yandan da bu çirkin betonarme yapıyı Mata Atlantik'in tam ortasında görünce kendimi fantastik bir filmin parçasıymışım gibi hissediyorum.
Maymunlar Cehennemi olabilir mesela. <laughs> Öyle olacak ki dönüp dönüp gerçekten uzun uzun bakmak istedim yani. Hatta merakıma yenik düşüp gidip Google Earth'ten de baktım. Bina ne kadar görünüyor diye. Oldukça yüksek bir bina yani. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Sonra görüşürüz.